Hangisini? Ablamın yüzünü. Küçük bir arkadaşım.
Dur, dur, dur.
Tamam, yok bir şey İsmail. Tamam. Takriben on beş yaralı deniyor vatandaş tarafından.
Enver! Çek de bakalım. Bak bir kişi de oturarak var, onu da veriyorum size. Gel amca. Ablayı alacağım. Tamam, ablayı alacağım. Ablayı bize mi alıyorum, buraya mı veriyorum?
Kaza nasıl oldu? Yani tam dört tane delikanlı çocuk vardı. Onlar Rüstemler'de ineceğiz dediler. Tam biz böyle genel duracaktık. Tam burada. Ondan sonra arkadan yani ne olduğunu anlamadık o anda. O derede bulduk kendimizi. Yani evet, çok korku. Parmağım çok şişti, kırıldı parmağım.